Günseli Hanım hoş geldiniz. Merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir event geçiyor. Sağ olun.
Bugünkü röportajımıza isterseniz başlayalım. İlk sorumuzla bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben 1995 yılı İTÜ Elektronik Haberleşme mezunuyum. Okulla başlayacak olursak 25 yıldır sektörün içindeyim. Aslında iki bankayla başladı benim iş hayatım. O dönem işte Interbank şu an yok ama hani Denizbank'ın bilgi işlemi gibi düşünebilirsiniz şu anki. Sonra Pamukbank'ta çalıştım. Hani o da şu an yok. Bir şekilde birleşmelerle Halkbank bugünkü adıyla. Sonra telekom dünyasıyla tanıştım. Aslında benim bitirme tezim de GSM teknolojileri üzerineydi. Fakülte bitirme tezim. Dolayısıyla böyle hevesle telekom sektörüne girdim. Bir 17 yıl kadar Turkcell'de çalıştım. Çok değişik farklı bölümlerde böyle okul gibi bir dönem geçti benim için. Sonrasında da büyük bir holdingde, Çalık Holding'de çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren bir holding. 4 sene kadar orada çalıştıktan sonra şimdi de 2020 yılında elektronik ticaret sektörüne giriş yaptım. N11'de tüm altyapı ve uygulama operasyonlarından sorumluyum. Özel hayatımda da evliyim. İkiz kızlarım var, 12 yaşında.
Teşekkürler bu cevabınız için. İsterseniz ikinci soruya geçelim.
Tabii.
E-ticaret sektörü pandemi başladıktan sonra hangi adımları attı? Krizler nasıl yönetildi?
Şimdi e-ticaret sektörü pandemiden çok etkilenen bir sektör oldu ama çoğu sektörün aksine çok pozitif yönde etkilendi. Yani bunu hem dünyadaki rakamlardan hem işte bölgedeki hem de Türkiye'deki rakamlardan çok net olarak görüyoruz. Hatta işte Türkiye'de ilk 6 ayda geçen senenin toplam ticaret hacmine ulaştı. Şimdi krizleri nasıl yönettik dersek aslında e-ticaret pandemi anlamında çok da şanslı bir sektör. Çünkü zaten online'a doğmuş bir sektör. Hani online'da var olan doğası itibariyle öyle bir sektör. Yani diğer sektörlerdeki gibi struggle olmadı. Yani hani bu sene böyle hani dijital transformasyon yapmaya çalışan sektörler gibi değildik. Ama ne oldu? Ciddi bir ilgi, alaka, işte ihtiyaç ve yönelim olduğu için yani hani daha önce hiç elektronik ticaretten alışveriş yapmayan çok ciddi bir kesim alışveriş yapmaya başladı bu sene mecburen evden çıkamadığı için. Dolayısıyla da biz ciddi şekilde altyapılarımıza, işte network'e yatırım yaptık. Her alanda işte kargo, özellikle kargo çok çok önemli bizim sektörümüzde. Onun gibi bütün tedarikçilerimiz, iş ortaklarımızla çok sıkı ilişkiler içinde altyapılarımızı da destekleyerek bu dönemi atlatıyoruz. Yani hani atlatmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi biz şanslı sektörlerden biriydik.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli cevabınız için. Üçüncü sorumuza devam edelim. 2021 yılında e-ticaret sektörünü neler bekliyor?
2021 yılı Öngörülerini şöyle belki hani ikiye ayırabiliriz. Yani hani bir sorunun cevabı dallanabilir. Şayet pandemi etkisi bu şekilde devam ederse, hani şimdi aşı çıktı, evet hani eli kulağında, işte hani umarım hani bugünleri atlatacağız ama hani bu böyle bir süre daha devam ederse elektronik ticaret hacmi artmaya devam eder. Yani hani bir bu şey var. Hani petlerden bir tanesi bu. Ve bir hani yılın yarısından fazlasında devam ederse hacim artmaya devam eder. Ama bir yandan da şöyle çok cazip de bir sektör haline geldiği için hani bu sektör pandemi etkisiyle rekabet de çok yoğun, etkili. Hatta e-ticarette olmayan hani bir takım perakendeciler, hiç olmayan kurumlar da e-ticarete girmiş durumdalar. Dolayısıyla hani bir rekabeti, bir oyuncu olarak rekabeti, çok ciddi bir rekabeti beklemek lazım ve hani bunu nasıl yöneteceğimizi çok iyi belirlemek lazım. İkinci pet ise çok hızlı bir şekilde hani aşı veya başka şeyler etkisiyle, gelişmeler etkisiyle Covid'den kurtuluyor olmamız ve hani tekrar sokaklara çıkıyor olmamız. Burada da bir nebze bu e-ticaretteki hacim biraz düşebilir ama bu hiçbir zaman 2019'a dönmeyecek. Yani çünkü hani bir alışkanlık olmuş durumda. Nereden baksanız bugün 9 aydır evdeyiz. Hani bu bugünden yarına değişmeyecek. Dolayısıyla hani sorunun cevabını böyle ikiye ayırabilirim sizin için.
Teşekkürler cevabınız için. Son sorumuza geçelim isterseniz. Sizce 13. Bilişim Teknolojisi Zirvesi nasıl geçti? Ne düşünüyorsunuz?
Ben öncelikle hani sizler nezdinde bütün hani kulübünüze, bu event'e, emeği geçenlere bir başta teşekkür etmek istiyorum. Bence çok değerli bir etkinlik bu. Neden çok değerli? Bir kere sektörle öğrencileri bir araya getiriyor. Yani öğrencilerin ayağına sektörü getiriyor. Muazzam zengin bir içerik. Yani hani bilişim çünkü çok geniş bir alan. Yani her türlü meslek dalında var artık. Siz de çok güzel, çok zengin, dolu dolu bir içerik hazırlamışsınız. Bu anlamda muazzam bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Kendi sektörüm açısından da sektöre böyle muazzam bir fayda sağlayacak, sağlama potansiyeline sahip bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Yani umarım biz de hani gençlere bir nebze bu anlamda hani katma değer sağlayabilmişizdir. Hepinizin yolu açık olsun diyorum.
Teşekkürler kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Çok verimli bir röportajdı. İyi günler ve sağlıklı günler dileriz.
Tekrar ellerinize, emeklerinize sağlık.